Fırtınadan sonra yağmur. La Zalo beni tanımadı mı Zalo? <laughs> Elbise değiştirmişim, manyaklar beni tanımadı. Bana geliyor manyak Zalo. Bu göle atarım ha. Seni bu göle atarım ha. Oo, zindanı görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm ben. Gel gel. Gel seni açayım bakayım gardiyan. <laughs> Zindan sana mı sardı o manyak? Buraya gelirken ayağına bir şey olmuş büyük ihtimalle. Zindanı getirdim dedim bakayım. Kızanı geçmiş mi geçmemiş mi geçmiş. Gardiyana birden daldı.
<laughs> Lan lan. Gel de gel de gel de gel de gel de gel de. Aa. Aynı duman gibi görüyor musun manyağı? Oo, çok sert tepki verdi. Bak duman hissetti. Dumanı görüyor musunuz? Duman hissetti dedi ulan. Amca mısın, dayı mısın? Beni buraya getirme. Bak beni buraya getirme diyor. Bak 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 bak. Gardiyan. Oo, Karabaş kendini fena vurdu. Karabaş hayırdır? Yok demek ki zindanın kızanı geçmiş artık. Şey yok. Ya size yemin ediyorum var ya, ben şu an bunu bıraksam. Vallahi bıraksam var ya gider. Gardiyana saldırır bu ya. Nasıl bir manyak bu böyle? Durun gardiyan hazır oraya girmişken gardiyanı bağlayayım ben. Bu gelirken herhalde bilmiyorum ön ayağında bir şey var. Tabii o tepenin ardından gelmiş. İlla ki köpeklerle karşılaşmıştır ya da telmel tellerin üstünden atlamıştır. Ayağı yaralanmıştır. Zalo! Zalo bu da senin suyun anca sana yeter zaten. Bu göl böyle telefonda küçük gözüküyor ama baya büyük yani. Biraz daha genişletebilirim. Biraz daha derinletebilirim. Koştu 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 koştu. Demek ki bu da anladı artık zindandan <laughs> bir şey olmayacağını. Çekildi.
Gel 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 gel. Gel de gel de gel de gel de gel de gel. Gel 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 gel. Tabii hepsi birlikte havlayınca köpek ne oluyor dedi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Zindan. Sen gardiyan. Çok görüyor musun? Çok kendini öldürüyor çok. Ya öyle bir fırtına vardı ki. Öyle bir rüzgar vardı ki. Zindan. O hangisidir öyle? Dumandır. Duman hissediyor. Vallahi dumandır. Duman! Ne oldu? Niye kendini öldürüyorsun? Bir söyle o akrabama. O amcam mıdır, dayım mıdır? Söyle ona bak zindandan uzak dursun. Yok, zindan artık tamamen geçmiş arkadaşlar. Çünkü yoksa biliyorsunuz hani Zalo'yla hemen Zalo'nun yanına geliyordu. Dur şunu atayım şöyle. Heh, tamam. Artık çok şükür o şeyden de kurtulduk. Abi abi zindan yani ne durdurulabiliyor, ne bağlayabiliyorsun, ne kafeste zapt edebiliyorsun. Ayrıca öyle bir yapmış ki bağırıyor, çağırıyor. Köydeki bütün köpekleri buraya topluyor. Kaç gündür illallah ettik yemin ediyorum ya. Neyse ki artık o da bitti, bütün korkularım bitti. Yani benim korkum zindanın kafesten atlamasıydı. Çok şükür o şeyi de atlattık. Çünkü sabaha kadar ben zindanı kontrol ediyorum. Sabaha kadar. Ha şimdi çıkacak. Yoksa şimdi atlayacak. Atladı mı? Dediğim gibi o sıkıntıdan da kurtulduk. Gardiyanı normalde bugün gelip alacaklardı. Gelmediler, burada kalsın. Arkadaşlar ben hani biliyorsunuz hani gerçekten beslemek isterim gardiyan burada kalsın. Ama hani durumları da biliyorsunuz.
Ha bir de yaşı geçmiş. Yani yaşı geçmiş nasıl? Burada bu köpekler arasında böyle bir köpeğin ezilmesini istemiyorum. Yani şahsen ben hiç istemiyorum. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Vay seni manyak vay. Çok çok güzel bir köpek. Yani böyle tam koyun köpeği. Aynı bizim panter gibi. Ömrü daha da koyunda geçmiş. Ve hala da bayağı iş görüyor yani. Şu an bile koyunlara rahat gidiyor, geliyor. Sus zalim sus. Adamı strese sokuyorsun. Sen nasıl bir manyaksın? Hadi dur Zindan gel biz zalimin yanına gidelim bakalım. Şey zalimi bir tut. Zindan şu zalimi bir tut. Şu zalimi bir tut Zindan. Bak bak gözü bak gözünü görüyor musun? <laughs> Zalim valla dayağı yiyeceksin bak. Ben ne dedim? <laughs> Ben sen dayağı yiyeceksin. Artık zindan kızanı mızanı geçti. En azından bu vesileyle bunu da öğrenmiş olduk. Dur dur zindan dur. Gardiyan. Dediğim gibi bak kalsın şu an burada. Rüzgar gene başladı. Herüz. Kurt kurt abi ben buna boşuna kurt demiyorum.
Vay manyak vay. Manyak. Bu. Nasıl bağırıyor, çağırıyor hemen. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, normalde bugün gardiyanı alıp yani almaya geleceklerdi. Bilmiyorum, bakalım akşam üzeri hala gelen giden yok. Duruma göre bakacağız çünkü gardiyan burada bu köpeklerin arasında ezilmesini istemiyorum. Böyle gerçekten bakabilecek böyle dört dörtlük birini bulursam vereceğim. Tabii onlar gelip almazsa. Çünkü direkt adam dağda, koyunlarda. Koyunları bırakıp gelemiyor. Bakalım bir şekilde bir şeyler yapacağız. Yapacağız gardiyan bey, yapacağız. Gardiyan. Gardiyan. Seni manyak seni. Çok güzel bir köpek gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.